Ama bunlar olmaz. Bak. Bak. Herkese selamlar sevgiler dostlarım. Hoş geldiniz. Yepyeni bir pubg Mobile sandık açılımı videosuyla daha karşınızdayım. Evet dostlarım, premium sandık yenilendi ve şöyle premium sandığın içeriğine baktığımızda bu premium sandık gerçekten muhteşem duruyor. Yani şöyle efsanevi eşyalarıyla, destansı eşyalarıyla gerçekten mükemmel bir premium sandık. Bir öncekine göre hatta baya baya iyi. 25 tane beleş premium sandığımız var. Onları önceden bir ezeceğiz dostlarım. Klasik sandıktan ve malzeme sandıklarından da beleşlerimiz var. Onları da ezeceğiz ve UC ile de açılıma devam edeceğiz ama buradaki UC'nin hepsini burada harcamayacağım. Premium sandıkta harcamayacağım. Şurada bizim bir AVM'miz vardı. Godzilla AVM'miz. Onu çıkartamamıştık. Belli bir sayıya kadar yükseltmiştik. Kaç tane açmışız? 107 tane açmışız ve AVM desenini alamamıştım dostlarım. Buradan bir iki tane açıp o AVM desenini almaya çalışacağım. Çıkmazsa da devamını sonradan getireceğim. O videoda hatta ne demiştim? O AVM deseni buraya gelecek.
Ben anlamam kardeşim. O koyun buraya gelecek. Eğer ki o koyun buraya 5 dakika içerisinde gelmezse...
Tabii ki gelmemişti ama bakalım bu sefer gelecek mi? Açılıma geçmeden önce de sizlerden bir ricam olacak dostlarım. pubg Mobile videoları hoşunuza gidiyorsa, benim videolarım, içeriklerim hoşunuza gidiyorsa, hala abone değilseniz abone olup bildirimleri tüm olarak açmayı ve videomuza da bir like atmayı unutmayın. Abone olan kardeşlerimiz de bildirimleri tüm olarak açtığından emin olursa çok çok güzel olur. Tabii ki sizlerden de like'ınızı bekliyorum. Şöyle malzeme sandıklarından başlıyoruz dostlarım. 32 tane malzeme sandığımız var. Beleşlerde de çok fazla malzememiz yok. Malzememiz diyorum. Sandığımız yok lakin şöyle hızlı hızlı geçeceğiz buraları. Bakalım buradan ekstradan klasik sandık alabilecek miyiz? İki tane buradan tekli yapıştıracaktık. Şöyle bir tane daha yapıştıralım. Malzeme sandığını çok hızlı geçeceğim. Bu zaten bende vardı. Süresizi çıksa da sıkıntı değildi. Yani benim buradan beklentim yok. Sadece önden bir sandık atmış olalım. Şansımızı kıralım. Şöyle geç diyorum. Hızlıca geçmek için şöyle yapacağım. Yapamadık. Şöyle edelim. Heh, tamam. Sınırsız bir şey geldi mi diye bakıyorum sadece. Yok. Şuradan bıyığı alırsam aslında hiç fena olmaz. O bıyık bende yok. Haydi bakalım, bir tane daha yapıştırdım. Geç. Şuraya gene geçe tıklıyorum. Bir şey geldi mi? Yok. Tamam. Bir tane daha yapıştıracağız herhalde. Son onlumuz olması gerekiyor. Geçe tıkladım gene. Şuradan da geçe tıklayayım. Ha, burada bir tane garanti açıyoruz. Hadi bıyık ver ya bize. Ulan SKS desenini verdi. Bende zaten vardı ya. <laughs> Her neyse, klasik sandığa geçtik. Klasik sandıkların hepsini tek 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 açacağım arkadaşlar. Videoyu uzatmak değil bakın amacım. Bazılarınız videoyu uzatmak için şöyle yapmışsın böyle yapmışsın diyorsunuz. Arkadaşlar bu öneriyi bana takipçilerim verdi. Abi klasik sandığı tekli açarsan daha güzel eşyalar çıkabiliyor diye. Bir önceki takipçimin hesabını fullledim adlı videoda da zaten tek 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 50 tane falan açmıştım. Hatırlayanlarınız vardır. Bir de kendi hesabımda denemek istiyorum. Bu 26 taneyi tek tek açmak istiyorum.
Tek tek basar Bade süzerekten.
Bakalım şöyle başlıyoruz. Şöyle geçe tıklayacağım. Altı kırmızı olunca. Devam. Botla başladık klasik sandıkta. Aslında buradan amacımız bir şey çıkartmak değil ama buz diyarı gelirse 3 tane parça alırız. Çok güzel olur. Ben de zaten buz diyarı olduğu için. Bu set vardı bende. Devam. Şöyle. Bundan yokmuş, güzel. Olmayan bir şey geldi. Üst üste üst üste geliyor bak. Sanki gerçekten klasik sandıkta tekli daha iyi gibi geliyor bana. Sizler de bir deneyin. Beleşleriniz varsa tekli açmayı. Belki güzel eşyalar çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şu anda biraz çer çöp atıyor ama. Çer çöp dedik, atmaya devam ediyor çöpleri. Hadi şurada bir dön. Aga be. Bundan ümitliyim bak. Bak geldi, bak geldi. Evet geldi.
Ne kadar komik.
Evet şöyle devam. Şöyle hadi. Aga be. 2-3 tane üst üste şeyi attın, ondan sonra hiç vermez oldun. Ama yeter be ya. Bot verdi. Bende olan bir bot. Daha doğrusu ayakkabı diyelim. Çok da bot değil ama. Kaç tane kaldı ki ya? Neyse açmaya devam. Hiç bakmayacağız oraya. Geç. Bitirene kadar devam edeceğiz böyle. Hadi. Hadi ya, ver şuradan güzel bir şey. Efsanevilerden at en azından bir şey. Veya atmasın ya, atmasın. Şansımız kırılmasın. Asıl amacımız premium'dan güzel eşyalar çıkartabilmek. Anladım abi. <laughs> Hop. Bitmedi ha, bitmedi. 26 tane sanki tek tek açınca çok fazla geldi gibi geliyor bana şu anda. Bir türlü bitmedi. Sanki 100 tane sandık açtık şu ana kadar. Hala bitmedi ya. Kaç tane kaldı? Sayanlarınız var mı aranızda? Arkadaşlar tekrardan hatırlatmak istiyorum. Ah, bende olmayan bir otobüs deseni geldi. Güzel güzel. O güzel like'larınızı bekliyorum. Tamamen ücretsiz like atmak, abone olmak. Ayrıca bir de yorum bırakırsanız şöyle güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yani yapın bir şeyler yapın. Oraya bir şeyler yazın arkadaşlar ki zaten tek tek yorumlarınızı hepinizin okuyorum. Devam ediyoruz. Şöyle.
Haydi. Ne kadar çok like, ne kadar çok yorum gelirse etkileşimimiz o derece yükselir ve ilerlemeye devam ederiz arkadaşlar. Sizlerin sayesinde güzel yerlere geleceğimize inanıyorum. Hadi. Hah, sonunda bitti. Sonunda bitti. Burada da level atladık. Güzel. 49 level olmuşuz. Sonradan alacağız. Royal Pass'ten hediyeleri falan şimdi almaya hiç gerek yok. Buradan çıkıyorum dostlarım ve çarkımıza gidelim şöyle. Nerede o çarkımız? Hah, burada. Haydi bakalım. Günün ilki 10'u sonradan çevireceğim. 10'ludan devam. Bir de 10 UC indirimimiz varmış. Tamam. Sıfırlanmadığı için gelmediğini zaten oradan anlıyoruz. Ama elbise geldi. Bu elbiseden çıkmamıştı herhalde. Hatırladığım kadarıyla bir bakalım. Aa, çıkmış ya. Çıkmış. Doğru, çıkmıştı, hatırladım şimdi. Son açılımımızda çıkmıştı böyle. Son onlu da çıkmıştı. Neyse, bir tane daha onlu. Hadi şurada ver. Vermedi. Aga be. Boya attı bir boy. Neyse, günün ilki 10'a çevirelim. 128 oldu burada. Animasyonu geç. Gümüş parçacık ona da. Ah, şuradan da başlığını alalım bunu. Tamam. Ama devam edeceğim ya. Ben bunu alacağım. Buradan bu AVM desenini alacağım arkadaşlar süresi bitmeden. Buradan onludan gideceğim. İki tane onlumuzu bir açalım. Garantilerimizi bir alalım. Garanti dışında inşallah güzel bir şey çıkar diyerekten şöyle bastım. Haydi bakalım. Aha, bu ne ya? Bunu göstermeyeydin iyiydi. Sonda bir garanti atacak. Tamam, smoke desenini garanti olarak attı. Bu arada garantilerden çıkacak kötü bir eşya da yok yani. Üzüleceğim bir eşya yok burada. Haydi ama. Hop. Orada bir döndü. Tamam. Garanti verecek. Garanti olarak tekne deseni geldi. Bu tekne desenini de çıkartmak istiyordum. Ve çıkartamamıştım öncesinde. Bu desen önceden gelmişti arkadaşlar. Ve ilk tekne desenim oluyor bu arada onunla birlikte. Evet, şuradan teklilerimizi bir yapıştıralım bakalım önden. Haydi bakalım, 5 taneden bir şey gelir mi? Pek zannetmiyorum ama olabilir, olabilir. Bence gelecek. Böyle heyecanımızı yitirmeyelim. O heyecanı yaşayalım. İlla ki gelecek diyelim. Yani çıkmazsa videonun sonunda üzülürüz be ya. Ya üzülmem arkadaşlar. Sonuçta altı üstü sandık, gelirse gelmezse hiç problem değil. Gelirse seviniriz, gelmezse üzülmeyiz. Problem değil. Önemli olan size şöyle güzel bir şekilde sunum yapabilmek. Orada UC harcamadım değil mi? Yok, harcamadım. Aslında bir 36 UC harcayabiliriz ama şöyle onlardan bir devam edelim bakalım. Bir tane daha garanti alacağız. 30 UC indirimimizi de burada bir kullanalım. Gitsin aradan o. Haydi, haydi, haydi. Bu sefer ellemeyeceğim. Geçe falan tıklamıyorum. Kendisi düşsün şöyle.
Orada bir döndü. Garanti ödülü olarak araba desenini de aldık. Bu araba deseni de çıkması güzel oldu ki en çok istediklerimden birisi de buydu. Mükemmel. Mecha Godzilla Dacia'mızı aldık. Toros desenimizi aldık. Hadi bir garanti dışında da şöyle güzel bir şey ver. Ama bunlar bende var ya. Aa, bu bende yokmuş, tamam. Evet, bir onlu daha. Haydi bakalım. Hadi ver. Gelsin. Gelsin. Garantilerimiz bitti ama garanti dışında da şöyle güzel bir şey verirsin. Hadi. Hadi ya, verirsin.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ama bunlar olmaz. Bak. Bak. Gözünü seveyim. Atma şunları. Destansı geliyor arkadaşlar. Bu sizin için. Like atanlar için, abone olanlar için, yorum yapanlar için, hepsini yapanlar için geliyor. Bak geliyor. Bak geliyor. Geçe tıklayamadım. Şurada tıkladım. Geçe önce tıklayacaktım. Oo güzel. Bak like'ınızı atmışsınız, anladım. Seti aldık. Sonda da bir dönüp başlığını verseydi iyiydi. Destansı yüzümüze gülmedi gene ama yani zordu zaten bu kadar az UC'ye. Belli olmuyor bazen. Günün ilki 10 UC'ye bile çıkartanlar oluyor çarkta vesaire. Şuradan bir 36'yı açalım. İndirimli bir şekilde. %70 indirimli. %70 indirime de zaten bunu verirdi.
Vay canına! Ne diyor bu?
127 UC'miz var. Bir tane daha burada çevirmek yerine ben giderim. Şuradan günün ilki 10'u harcarım. Dur, bağırma. Şuradan da sesi bir kapatalım şöyle yap. Heh. Günün ilki 10'u buradan bir yapıştıralım. Hadi bakayım. Şurada da bak birikmişlerim var. Burayı da kullanacağım. Yani merak etmeyin. O birikmişleri de kullanacağım. Buradan günün ilki 10 UC'ye 60 UC gönderdiğim bir kardeşimiz gidip Kong deseni çıkartıyor. Bize de gele gele buradan şöyle 5 parça geliyor. Titan parası geliyor. Bir de buradan Godzilla çarkımızı çevirelim. Hadi bakalım. Dön bakalım. Buradan ne vereceksin? Tabii ki bu gelecek. Bazılarına söylemiş bu çarkı niye çevirmedin abi diye. Arkadaşlar ben bu çarkı çevirip buraya para harcamak istemiyorum şahsen. Yani buradan kıyafetleri almamız zaten zor. Çok fazla bir UC harcayamıyorum biliyorsunuz ki. Yani az bir UC ile de belki çıkartabiliriz ama bence gerek yok ya buraya para harcamaya. Önümüzdeki günlerde hangi sandıklar geleceği, hangi tarihlerde geleceğini açıklamıştım. Eğer o videomuzu izlemediyseniz sağ üst köşede kartlar kısmına ekliyorum. Ayrıca videonun sonuna da ekleyeceğim. Evet, günün sonunda yuppi diyebileceğimiz bir bu desen geldi arkadaşlar. Ondan sonra şuradan gidecek olursak tekne desenimiz, ilk tekne desenimiz geldi. Yuppi diyeceğim bir diğer desen. Buradan şöyle bir smoke desenimiz gelmişti. Bu mu hoş duruyor, bu mu hoş duruyor?
Bence şu daha güzel. Yeşilli pek kıyafet giymiyorum. Bu daha uyumlu olabilir kıyafetlerime göre. Şöyle de bir minibüs desenimiz gelmişti. Yani minibüs desenlerim zaten vardı ama bunu kullanalım bir süre. Kıyafetlerimizden de şu gelmişti. Şöyle bir bakalım. Aslında hiç fena durmuyor ama tabii ki ben bunu giyeceğim gene. Evet, bir açılımımızın, bir videomuzun sonuna daha geldik. Umarım buraya kadar beğenerek izlemişsinizdir dostlarım. Dediğim gibi tamamen ücretsiz olarak abone değilseniz abone olup bildirimleri tümü olarak açmayı unutmayın. Videomuza bir like atmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
I like losing control.